Hava ayaz mı ayaz Ellerim ceplerimde Bir türkü tutturmuşum Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok Mutluluğa hasretim Artık sokaklar benim Görüyorsun değil mi? Duyuyor musun beni? git dünyamdan anlıyorsun değil mi? Ya da bana artık duyuyor musun beni? Geçek git dünyamdan anlıyorsun değil mi? Bir resmin kalmış bende tam ortadan yırtılmış. Hani siyah kazaklı biliyorsun değil mi? Gözlerimden süzülen birkaç damla. Senin sıcaklığın var. Anlıyorsun değil mi?